Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bu bölümümüzde yeni gelen kurtçulara özel. Daha çok yani bunu eski yıkımda kullanıyorlar. Gerçi ben şu an Sniper vs Sniper'da kullanacağım ama arkadaşlar M500 Pro'yu tanıtacağız. Yani şu anda eskiden biliyorsunuz kurtçular M500 evrenle oynuyordu. Bundan sonra bu silahla da oynayabilirler. Ve bu arada bunun ve M500 evrenin kıyaslamasını da aynı şekilde yapacağım. Ama onu daha farklı bir videoda yapacağım. Öncelikle burada bir testini edelim, oynayalım, bakalım nasıl bir şey, nasıl gidiyor falan. Muhtemelen zaten Zayit gibi olmasını beklemiyorum tabii ki de. M500'ün ağırlığı daha farklı, birazcık daha hani kurtlara özel bir silah olduğunu düşünüyorum şahsen.
3, 2, 1.
Ama şimdi insana insana deneyeceğiz arkadaşlar.
Wolf Team.
Biliyorsunuz ben yıkımda M500 kullanmayı sevmiyorum. Normalde kullanılması gereken bir silah tabii bu arada. Sonuna kadar katılıyorum M500 kullananlara. Ama Zayitsev'le oynamayı seviyorum. O yüzden insana insana girmek. Öncelikle isabetine bakacak olursam mermilerin gidişatı gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Ben elimden geldiğince burada kafa atmaya çalışacağım tabii ki de kafa oynayacağız. Hatta aslında deneme olarak bir vücutta deneyebiliriz ama. Bak bu bir yer. Açılışı güzel yaptık. Onu testte aslında denemeyi tercih ediyorum. Şimdi denemeyi değil de. Bak bunu mesela... Bu silah benim böyle tek tek sıkmayı denememem lazım. Normalde böyle taramam gereken bir silah. Kesinlikle. O yüzden böyle bir tık tarayarak oynarsam daha iyi olabilir arkadaşlar. Ona bir geçiş yapacağım, deneyeceğim. Ha, böyle, aynen böyle, böyle yam yam gibi. Ama böyle de hani işte elim alışkın olmadığı için bu silahı böyle kullanmaya bana bir garip geliyor gerçekten. Bu arada canım çok az kaldı. İyi bari bir tane free kill. İki tane free kill. Üç tane free kill. Şuradan merdivenden biri çıkarsa bir free kill daha yapıştırabiliriz arkadaşlar ama çıkması gerekiyor. Hadi aslanım. Aha. Bir tane daha. Şurada. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ödüm koptu. Eyvah. Bakayım bu zıplayarak hoplayarak kullanılıyor değil mi? Bu aynen bu da kullanılıyor. Bu silah birazcık ağır başlı bir silah arkadaşlar. Öyle hani karakteri falan bir tık öyle yavaşlatıyor biliyorsunuz. Büyüklüğünden mi ağırlığından mı artık neyinden ötürüyse yani. Muhtemelen ikisi de orantılı şeyler olduklarından ötürü. Bak. Bak. Oynuyoruz ha. Şunun bir body'sine vuralım da o direkt ölsün.
İşte bak bu silahla ben taramayınca daha iyi vuruyorum. O yüzden Zaitsev kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Hani taramadan normal böyle sniper tarzında kullandığım zaman daha rahat kullanabiliyorum. Ama hani silahın özelliği bir kere taramak olduğu için ve taramadan sıktığınız zaman da hani bu silah o şekilde kullandığınız zaman da birazcık yavaş bir silah kaldığı için hani insanın böyle kullanası gelmiyor çok fazla. Bu arada görünüşü benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Bence M500 evrenden daha güzel. Tabii ki de bu benim kişisel görüşüm. Hani birazcık daha ağır başlı bir duruşu var. Sen nereye? Arkadan vuramadım adamı. Combat Star sonra niye M500 ile taramıyor? Bu yüzden taramıyor Combat Star. Yeniyoruz değil mi? Yeniyormuşuz. Öldüm bu arada. Ölmedim. Helal lan takım. Bravo. Lan. Aha böyle gelirsen vururuz kafana. Benden sana söylemesi yani bak. Hayır hayır hayır. Oğlum bunun kaç mermisi var? 12. Hadi base'ine. Şu an vücudundan kaç hasar yiyecek diye denemeye çalışıyordum. 2 vuruş attım ölmedi. O yüzden sadece sürekli vücuduna sıktım. Niye kafasına sıkmadım diyor olabilirsiniz. Bir deneme yapayım dedim arkadaşlar. Arada sırada bir silahını da test etmemiz gerekiyor yani burada aynı zamanda. Sonuç olarak sadece adam vurmaya girmedik buraya. Aslan parçaları. Biri solda. Beni gördü muhtemelen. Lan görse kaçacağız hesabı. Dur seni bir öldüreyim mi? Mermi olsa belki ölmüştü bu arada. Gerçekten tam da kafasına tutmuştu. Oğlum vur lan şunu. Vur lan şunu. Şunları. Sağ ol vurduğun için. En azından oyaladın. İyi yanından bakmak lazım. Canı çok az. Aha öldü. Hayır hayır hayır. 30 can. Bomba at. Oh yeah. Nice. Nice. 27 kill. Aynen biz bunu 50 yaparız gibi görünüyor arkadaşlar. Daha dakika 5.30'a gelmedi. Arkadan 2 vuruşa öldürdük. Şunu bir body'den denemek istiyorum. 3 vuruşa öldü galiba. İyiymiş ya. Bu arada bu M500 benim harbiden hoşuma gitti. Güzel kase attık ona da. Bak dakika daha 5'e düşmeden 30 kill yaptığımıza göre bu demek oluyor ki 60'a bile oynayabiliriz. Ama 60 olmasa bile 50'yi garantileriz arkadaşlar. Öyle görünüyor yani. Hani 50 yapamazsam oyunu bırakırım mesela. Anlatabiliyor muyum? M500 atar mısın Combat abi? Kardeşim atamam. Sol tek slotta.
Bak hepsi bana bakıyor. Bizimkilerin hiçbiri oradan piklemediği için bana bakıyorlar şu anda. Hayır. Oğlum nasıl vuramadım ben onları ya? Arkadaşlar bu silahla cama çıkmamanız lazım. Onu fark ettim. Camda çok yavaş kalıyor ve güzel kaseler yemeye başladım. Onu da fark ettim bu arada. Nereden vurdu lan o? Bir daha var. Bak bak. Bak bir de vuruyor bana bak. Cama çıkmamalısınız deyip cama çıkmam peki benim. Huu. Aha aha. Aha öldüm. 33. Biri 0 kill'le mi dolaşıyorum yazdı? Evet, biri 0 kill'le, ben 0 kill'le dolaşıyorum yazmış. Harbiden de 0 kill'le adam dolaşıyormuş. Oo! Hadi oradan. Hadi oradan. Öyle bir hareket yok. Yapma. Bunu yapma. Ay! Çok iyi vurduk ha bu arada. 38 oldu. Lan 50 yaparız dedik. 50 yapamadan oyun bitecek. Ben diyeyim size. Yok şaka yaptım. Tabii ki de 50 yapacağım. Söz vermedim ama 50 yaparız dediysek elimizden geleni yapacağız demek arkadaşlar bu. Hatta 40'ı yaptık gördüğünüz gibi. Şuradan bir 41. Şuradan bir 42. Şuradan bir 43. Şuradan bir 44. Ah! Şimdi şuradan gelecekler öldürmeye falan filan. Bak tam buradan gelecek. 3, 2, 1. Arkadan geldi. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. 50 yaptık ya. Net yaptık. Huu. Ben bu silaha alıştım bu arada arkadaşlar. Tamam. Yeni main silahım M500. Şuna baksana. Oğlum alayına tek. Ay. Başka var mı tek yemek isteyen? Ama sen tek... Bak kim sıkıyor bana? Bana sıkan kim? Bak hop bir tek daha hop. Mermim bittiği için sana böyle bir tek atıyorum. Hop. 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 Lan. Hop. Ama bu body tek yedi. Bu sayılmaz. Aa, 52. 60'ı deneyeyim bari biraz daha. Dur. Hop. Güm. Hop. Güm. Hadi eyvallah. Hop. Aa. Hop.
Bak bir tek daha bak. Bak bak sizin için bir tek daha gelsin mi? Gelmedi. Tüh be. Oğlum 56 yaptık. Şaka maka var ya, hayvan gibi oynuyoruz bu arada. 60 yapacağız arkadaşlar. Oldu oldu. 60 da oldu. Sadece 4 kill'lik bir 60 puan farkı var. Onu da halledersem. Oo. Ah biri şurada. Ah be. 2 kill. Son 2. Geldim abi. Görünen yok. Şuradan gelen olur mu diye bakıyorum. Onu kaçırdık ya. Diğerleri yok. Bir şey diyeyim mi? Onu ben vurmuştum normalde. Heh, 60. Oh tamam. Oyunu şu anda burada salabiliriz arkadaşlar. Zaten 44 saniye kaldı. Ama derseniz ki ya git birazcık daha kill kas, birazcık daha vur. 30 saniyede de birkaç kill almayı denerim. 62 olduk lan. 63 oldu. Biri altında bir yerde. Nereden vurduğuna dair hiç fikrim yok. Gerçekten yok. 10 saniye. M5 Combat abi. Kardeşim atamam atamam. Videodayım videodayım. Oo, double kez 65 dedik. Kanka gel seni bir vurayım, 66 olsun bari gel. Güzel. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de şöyle bir sonuna gelelim. Silah benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse yorumlar kısmından tabii ki de fikirlerinizi dile getirebilirsiniz. M500 evrenden kıyaslamasını yapacağım. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.